Herkese merhaba. Sibo beslenmesi konuşalım biraz da. Yemek yedikten sonra hızla karnınız şişiyor ve pantolonunuzun düğmesini dahi kapatamaz hale geliyor musunuz? Ya da yemekten saatler sonra 6 aylık bir hamile gibi görünüme mi kavuşuyorsunuz? Tüm bunların ardındaki sebeplerin başına biz özellikle ince bağırsaktaki zararlı bakteri artışı diyoruz. Bağırsak biyotamızdaki denge bozulduğu zaman bağırsaktaki faydalı bakteriler azalır ve böylelikle zararlı bakteriler çoğalmaya başlar. Bu süreç genellikle yüksek oranlarda basit şeker ve basit karbonhidrat tüketimi ile ilerler ve SİBO dediğimiz tablo oluşur. İnce bağırsaktaki bakteri oluşumu diyerek de Türkçe'ye çevirebiliriz. Bu da kişilerde aşırı gaz, şişkinlik ve karın bölgesinde hazımsızlık yaratabilir. Bu süreçte bazı besinleri elimine ederek bir tedavi protokolü planlıyoruz. Yüksek prebiyotikli beslenme istediğimiz bir plan olsa da bu beslenme planında dahil olmuyor. Çünkü yüksek prebiyotikli besinlerin lif kaynağı olduğunu ve kök sebzeler olduğunu biliyorsunuz. Ve zararlı bakteriler bu kök sebzeleri kendilerine besi olarak kullanıyorlar. Dolayısıyla da gaz ve şişkinlik bu kök sebzelerden kaynaklanabiliyor. O nedenle planlardan bu kök sebzeleri çıkarıyoruz. Nedir bunlar? Pancar, avokado, enginar, turpgiller, balkabağı gibi her türlü kök sebzeyi plandan çıkarıyoruz. Onun dışında burada beslenme biliminin tedaviden tedaviye nasıl farklılık gösterdiğini net bir şekilde görebildiğimiz bir FODMAP diyeti uygulanıyor. FODMAP diyetinin özelliği düşük laktoz, düşük fruktoz, düşük fruktanlar ve özellikle düşük poliollerden oluşan bir plan. Bu planı fonksiyonel tıp diyetisyeni ile birlikte kendinize özel, size hazırlanmış beslenme tedavilerinde kullanıp SİBO ile ilgili tedavileri gerçekleştirebilirsiniz. Sevgiler.